Sevil Hanım'ın <coughs> sorusuyla başlamıştım. Maalesef standartları çok aştık artık. Bir standart da yok. E çünkü e, yerel yönetimler çok kolay sorun çözdüğü için. İşte başkan da bilir. Ver ver, al al hızlıca yani belli kanunlar çerçevesinde tabii. Yani böyle keyfi değildir ama daha hızlıdır.
Güzel gibi değil yani.
Daha hızlıdır. Şeyde sonuçta görev süreniz biter, bir de zimmetle karşılaşırsınız. Maalesef Sayıştay'ımız var, denetleniyoruz. Yanlış bir şey yaparsanız şey alırsınız. Standart aslında açtık. Belli bir standart oluşması lazım. Yani işte otobüs yollamanın da belli bir standartlar olması lazım ki biz de yolluyoruz. Her gün altı arabamız dışarıda. Bizim yani birçok belediye yolluyor. İşte bunların fakat standartları maalesef açtık. Bunun standartları da konmaz. Çünkü insan ihtiyaçları arttıkça, seviyemiz arttıkça, işte önceden kadınlar tiyatroya kim e, düşünürdü? Kim aklına geldi? E, kadın evde çamaşırla çocuğunu büyütmekle meşguldü. Kreş düşünebilir miydik başkanım? Sizin zamanınızda ben kırk iki yaşındayım, ben de bilmiyorum anaokulunu, kreşi. Ama şimdiki çocuklarımızı hemen yolluyoruz değil mi hocam? Yani bu ihtiyaçları arttıkça artıyor. Fakat mesela evde bakım, merkezi hükümette, Sağlık Bakanlığı da bakıyor, biz de bakıyoruz. Bakmalı mıyız? Yani şahsi kanaatim, belediye başkan yardımcısı olarak söylemiyorum. Bunların bir standartının gelmesi lazım. Her şeye evet demememiz lazım.
Kaynaklar sonsuz değil herhalde, değil mi?
Allah'a şükür kaynağımız çok. Ee, başka bir şey, kadına şiddet. Ee, Yıldız Teknik'te de ders verirken bir kızımız söyledi. Ne yaparsın dedik, bir eylem planı koyuyorduk. Dedi ki kadına şiddet için Taksim'de yürüyüş yapalım. Hayır. Kadına şiddet için kadını sevmeyi, içimizdeki duyguları anlatmalıyız. Aslında e, içimizdeki insanlığı ortaya çıkartmalıyız. Yani kadına şiddet, kadına şiddet, şiddete hayır diyerek çözülmez. Kadına şiddeti ah keşke erkekler yürüyebilsek. Kadına şiddete hayır diye.
Biz yürüdük ya.
İşte fark etmez başkanım, sen de bir gün yürüdün gösteriş için, ben de yürüyorum.
Yürüyor, Şişli'de yürüyor ya. Her yere yürüyorlar.
Genel olarak değil, içselleştirebilsek, geldiğimizde bir gül verebilsek, merhaba hayatım diyebilsek eve geldiğimizde. Yani ben kadına şiddetin böyle çözülebileceğini kanaatim.
Erkeklerin eğitimi söz konusu burada.
Erkeklerin eğitimiyle, erkeklerin psikolojik eğitimiyle çözülür kadına şiddet.
Eğitimini de anneler yapıyor.
En başta annelerin eğitimiyle.
Anneler.
Kesinlikle aileler eğitimiyle.
Erkeği de kadın da
Daha da öte efendim, çocuğa eğitimle, çocuğa eğitimle.
Erkekleri de anneler eğitiyor. Çocuğa annenin eğitimi.
Anne babadan ne görürse onu yaşıyoruz.
Aynen doğru.
Maalesef erkeklere eğitirsek kadına şiddeti. Bizim de kadın sığınma evimiz var, on iki yataklı. Ee, kreşimiz var, çocukları okula gönderiyoruz. Hatta sokak çocuklarında kırk iki tane sokak çocuğunu aldık. Onları rabıta ettik, ailelerine paralar verdik, ne kazanıyorsa biz verelim size diye. Onları okula gönderdik. O merkeze çok girmek istemedim ben burada. Yani çok reklam olması açısından söylemiyorum. Burada bizim de var. Ama daha detaylı hepinize bir kahve ısmarlayarak bunları anlatabilirim. Belediyede başka bir yerde. Canlı İnşallah hocam.
Kahvenizi içmeye geç inşallah.